Adam bizimle pompalı oynuyor sadece.
Burası burası burası.
Çıkma be. Tamam be.
Helal.
Dur be. Hayır.
80 jet.
Bir düşman kaldı.
Portal da olabilir.
Hadi hadi hadi.
Değilmiş.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp, sana takılı kalmış.
Bir düşman kaldı.
Oğlum öyle lan.
Geldiler geldiler. Geldiler.
Şimdi eğlenme sırası bende. Hadi hadi hadi.
Hava şey. Alayım bakayım.
Kanka ben bak normalde Bucky çok güçlü bir silah ama ben kolsuz olduğum için Bucky oynayamıyorum o yüzden. Az önce gördüm bak.
Onu nasıl öldürdüm ben?
Aferin sana.
Helal lan.
Ben kaçar. Ben kaçar. Geri bas. Hadi hadi hadi.
Oğlum başka bir şey çek. Yerden al, yerden al, yerden al.
Helal lan.
Kanka takımı sen taşıyorsun ama böyle bir şey olmaz.
Patlamalar hiç benlik değil.
Vuramadım.
Ben kaçar.
Spike B'de düştü.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Ya ses siktir abinin hesabına girmişsin, burada artist yapıyorsun, ananı siker öldürürüm seni.
Ya bir kes sesini amına koyayım.
Ya sen kendi hesabın amına kodum çocuğuna bak.
Evet oğlum, benim hesabım, mal mısın amına koyayım sen ya? Salak orospu çocuğu.
Aa, aa ne dedi?
Annen de amık evlat.
Sage'in annesi yok sorun diyor.
Aa ne diyor, ne diyor?
Neon senin ananı sikerim ha.
Aa ne diyor?
Şoke olacaklar.
Ban ban ban.
Sadece one tap atıp oynayacağım.
9 yaşın var amına kodum çocuğu seni. Ağlama siker öldürürüm ananı seni.
Ananı sikerim senin piç. Orospu çocuğuna bak ya. Amına koyayım.
Hepinizin anasını sikip öldüm. Neon hariç.
Bir şey demiyorum gelmiş ananı alacağım diyor. Mala bak orospu evladı.
Ne almadım kendi gözüne görürüm de amına kodum çocuğu seni.
Kanka. Egxnvq kör at.
Git başımdan.
Pompalıyla oyunu almaya çalışacağım.
Adam
Helal.
Oy.
çok iyisin.
Aldım.
Kanka adam iyice çıldırdı kanka.
O azıcık şey mikrofonu sokun vallahi hiçbir şey duymuyorum.
Adam iyice çıldırdı.
Annen mi mal orospu çocuğu.
Sage senin ananı siker öldürürüm.
Orası.
Al da bitsin. Al da bitsin.
Evet.
Elinize sağlık.
Ananın evladının amına.
Reyna ananı bacını karını kızını evladını sikeyim ben senin orospu çocuğu.
Hemen ananı sikerim.